Konya da Yendiğimiz Fransa mı? Karşılaşacağımız İspanya mı? Hugo Lloris mi? Unai Simon mu?
Bence Hugo Lloris ya. O dönemki Hugo Lloris çok başka bir seviye oyuncu.
Hugo Lloris.
Lloris bence. Büyük tecrübe.
Varane mı? Huijsen mı?
Rafael Varane.
O dönemki Rafael Varane yani çok başka bir oyuncuydu. Rafael Varane.
Havzını bir görelim. Varane.
Pogba mı? Pedri mi?
Ben yine Fransa tarafındayım. Paul Pogba diyeceğim.
Şu an çok zorlanıyorum. Pedri demek istiyorum.
Bu tercihte yeteneğe gidiyorum. Pedri.
Matuidi mi? Rodri mi?
O dönemdeki Matuidi'nin şu andaki Rodri'den takıma çok daha fazla e, katkı vereceğini düşünüyorum. O yüzden iki bin on dokuz Matuidi diyorum. Sakatlık sonrası yeni yeni ritim bulmaya çalışan Rodri'ye karşı.
Rodri. Rodri'den devam.
Rodri.
Griezmann mı? Nico Williams mı?
Griezmann, Nico Williams yanına bile yaklaşamaz.
Antoine Griezmann farklı.
Griezmann diyorum.
Olivier Giroud mu? Oyarzabal mı?
Ben Oyarzabal'ın tam olarak ne oynadığını da anlamıyorum. Bence tam bir forvet değil. Olivier Giroud net bir oyuncu. O yüzden Olivier Giroud diyeceğim.
Saf forvet. Olivier Giroud.
Oyarzabal zaten Müjdat'ın deyimiyle santrafor değil. Dikkat edilmesi gereken bir oyuncu. Euro iki bin yirmi dört finaline gol attı ama Giroud.
Son olarak Mbappe mi? Lamine Yamal mı?
O maçta Hasan Ali Kaldırım Mbappe'yi sahadan silmişti. O dönemdeki Mbappe, yani Dünya Kupası sonrasındaki Mbappe bence biraz o rehavete kapılan bir Mbappe'ydi. Bu Yamal daha tehditkar bence. O yüzden Lamine Yamal diyeceğim ama yorumları bekliyorum. Çok tartışmaya açık bir konu.
En zor ikinci soru bence. Şimdi Pogba mı Pedri mi? Burası da çok zor. Ben karar veremiyorum. Lütfen yorumlarınızı yazın. Burayı size bırakıyorum.
Çok kritik. İkisi de dersem ekip bana kızar. Mbappe mi Yamal mı? Şimdilik Mbappe.